Sese doğru gelin gençler.
Gençler bir sürprizim var bakın. Hoba! <laughs> Egemen Kaan'ın saçlarını kestirdik. Eli yüzü açıldı çocuğun ya. Bakın büyüdü büyüdü ya. Bildiğin <laughs> bir iki, bir iki yaş büyüdü. Güzel olmuş mu oğlum saçların?
Evet güzel.
Evet güzel oldu. Gençler Emirhan yanımda her zaman olduğu gibi. Emirhan'a hoş geldin diyorum.
Baba.
Hoş bulduk.
El Clasico var. Ee, yirmi üç Nisan'da e, biz...
Baba göbek. Baba kapatamı.
Evet oğlum.
Göbek.
Evet. yirmi üç Nisan'da var gençler ama bu videoyu hemen çekip hemen yayınlayacağım. Bugün günlerde cumartesi saat beş yetiştirmeye çalışacağız. Ben Real Madrid'i aldım ve Emirhan da Barcelona'yı aldı. Yarın yirmi üç Nisan e, öğleye doğru e, e, derbi olacak biliyorsunuz. Galatasaray Fenerbahçe derbisini yapacağız. Ali Kerim Hoca ile birlikte akşam da e, Emirhan'la birlikte çektiğimiz bir goley videosu var promosyonlu. ikiye iki online maç yaptık, onu da kaçırmayın. Başlama vuruşu diyoruz ve Real Madrid'e yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Barcelona'da avucunu yalasın. <laughs> Ve az sonra müthiş mücadele başlayacak. El Clasico, tüm dünyanın gözü.
Baba kazanalım bunu baba.
Evet oğlum kazanalım bunu babam. Alvaro Morata'nın vuruşuyla mücadele başlıyor. Şimdi benim zorluk seviyem çok yüksek.
Bir dakika.
Beni alakadar etmez.
Hareket edemiyor. Hareket edemiyor.
Beni alakadar etmiyor. Hareket etmiyor, bilmem ne yapmıyor. Ve mücadele devam ediyor. Kroos verdi pasını Rodriguez'e. Rodriguez'in ara pası Ronaldo'ya. Ronaldo kaçıyor oradan. Efsane hareketler yapıyoruz. Ronaldo, Ronaldo. Çevirdi çevirdi kıvırdı çevirdi Ronaldo. Ortasını yapacak. Şimdi kandırdım. Kandırdım. İçeriye doğru sürüyorum topu, oradan vururum Ronaldo'yla. İşte bunu yaparım Ronaldo'yla. Direkten dönüyor. Yok böyle pozisyon. Modric sert vuruşlar var. Modric yine kaleci. Ter Stegen, Real Madrid hızlı başlıyor maça. Direkten dönen ilk top. Ne hissediyorsun Emirhan?
Ya unutmuşum oynamayı.
Baba, baba sen buna bak baba buna.
<laughs> Ne zaman hatırladın ki?
Baba buna bak.
Oo, büyük laf ettim.
Baba buna.
Toni Kroos şimdi verdi pasını, gelmiyor. Mathieu. Mathieu'nun pası Neymar'a geliyor mu? Ama geliyor ama Carvajal. Bak onu orada aldın mı alacaksın çocuğum. Göremiyoruz hiçbir şey. Dur oğlum kıpırdaklık yapma. Modric şimdi verdi pasını. Toni Kroos o da verdi pasını. Alvaro Morata nefis kaçıyor. Geçmiş olsun. Aşırt aşırt. Aşırt sana. Ronaldo ne yaptın ya? Ronaldo'cum.
Aa pas.
Aferin Toni Kroos. Oynuyorum bu oyunu.
Ya Allah Allah.
Oynuyorum bu oyunu. Jordi Alba şimdi.
Baba oynuyor.
Gareth Bale. Offside yok, döverim adamı.
Baba oynuyor baba.
Evet oynuyorsun oğlum. Alvaro Morata vur Ronaldo. Direkten dönüyor yine yok böyle.
Baba.
Gareth Bale yine kaleci. <laughs> Alvaro Morata dur. Gençler Emirhan'ı var ya haşat edeceğim, haşat ya. El Clasico'da en az dört gol bekliyorum. En az dört gol Real Madrid'den.
Ya ama oynayamıyorum ben.
Bu arada gençler gerçek maçın skoru ne olur sizce? Deneme bir iki üç. Oo, müthiş bir plaseydi. Ben skoru söyleyeyim mi? Gerçek maçın skoru e, Real Madrid iki bir alacak gençler.
Barça iki
Yazın bir
Baba şunu da
bir.
kenara.
Barça iki bir.
attık baba buraya.
Real Madrid iki bir alacak.
Şunu da uzakta attık babam.
Evet oğlum oraya attık.
Bak.
Basıyorum babam. Atayım mı golü? yirminci dakika. İşte Rodriguez ve gol.
O nasıl bir kafa vuruşu? Pepe! Sen mi geldin Pepe? Pepe! Stoper mi oldun çocuğum? Hadi gel uçurtma uçuralım Pepe.
Baba.
Devam ediyoruz. Modric verdi pasını Carvajal. Carvajal verdi pasını. Nefis bir pas Gareth Bale'e. L bir artı üçgen Morata dokan ona.
Olmadı. Olmadı.
Dokanamıyor. yirmi beşinci dakika. Henüz El Clasico'da gol yok.
Olmadı. Yapamadı.
Toni Kroos. Güzel bir düşünce. Nefis bir düşünce. Ronaldo'sun sen. Benden mi? O geri pası.
Ben de.
Gareth Bale ka- kaçma toptan. Sergio Busquets.
Baba bana bak, bana bak,
Allah.
Şimdi verdi pasını.
bana bak.
Ronaldo. Nefis bir ara pası. Hadi be, offside mi yapma?
Fa- faul yap dedim.
Of be. Az farklı offside'e kaldık. Artık şu gol gelsin istiyoruz. Ter Stegen. Uzun kullandı Ter Stegen. Pepe alırsın onu. Pepe! Aferin çocuğum Pepe. Pepe.
Ya.
Gördüm. Ama iki saat çok güzelsin. Ronaldo'sun sen. Ronaldo.
Kulağım gidiyor.
Nereye gidiyor? Egemen Kaan faktörü işte diyorum ya. Ronaldo oradan gömer ve gol. Geçmiş olsun. İtele. Gareth Bale vuruyor, affetmiyor Gareth Bale. Bırak diyor. Kendi diyor gol sevinci yapsın diyor. Yapıyor işte, kalp yapıyor kalp. Sevgiler gönderiyor size. Sevgili Gareth Bale. Gareth Gale gençler, asıl ismi onun. Gareth Gale ama Gareth Bale <laughs> demişler ona. İşte Ronaldo nefis vurdu. Kaleciden dönen top. Seken toplar affetmez orada. on bir numaralı oyuncu Gareth Bale. El Clasico'da bir sıfırlık üstünlüğü var Real Madrid'in değerli futbol severler. Suarez vuruşuyla mücadele başlıyor. Dakik.
Ama hiç oynayamıyorum ben.
Neden acaba ya?
Şuna bak.
Haydi be! <laughs> Haksızlık bu ya.
Geleceğimi mi düşündün? <laughs> Ya kaleci.
Benim öyle gollerim çok yani. Kaleci yerdi onu. Dakikalar otuz iki. Ter Stegen uzun kullandı. Pepe. Pepe. Sevgili Emirman kimle oynadığının farkında değil gençler. O sanıyor ki böyle hoplatırım hüpletirim falan sanıyor. Ronaldo'sun sen. Faul var hocam. Faul var hocam. Pique şimdi verdi.
Ha.
Hiçbir topu geçmiyor.
Allah.
Of hadi be. Ronaldo dur. Aferin. Nako. Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Hocam faul yapıyorlar, görmüyorsun bunu. Taç atışını kullanacak Real Madrid şimdi. Ronaldo kullandı. Rodriguez verdi pasını, nefis. Nako. Nako pasını aktardı. Neler yapıyorum? Basit gol. Ara atamadık. Bale. Hocam penaltı. Tüh sana sevgili mister Smith atamışlar hakeme.
Bale'in ayağına top çarp.
Evet Emirhancığım, yorumlarını alalım.
Ne?
Nah diye yorum mu olur? Ne?
Hayır.
<laughs> Nah.
<laughs> Ya.
<laughs> Hayır.
O.
Ay direkten rövaşata olan gole bak. <laughs> Gol! Luka Modric! Luka ne oldu diyor. Barcelona isyanlar, Luka Modric ayağının tersiyle mersiyle vurdu. Terste gene ters tepti gençler Modric. İşte gol. Bu arada gençler PlayStation dörtten değil exTReme on yediden oynuyoruz. İşte Luka Modric böyle seviniyor ve golün tekrarını izliyoruz. Müthiş pas. Ve direkten dönen ilk top Luka Modric çok şanssızdı ve ayağıyla ittirdi.
Şöyle ayağıyla falan vuruyor. Ya bu ne ya?
Rovaşata yaptı, voley yaptı, depti.
Of.
iki sıfır oldu.
Stres bastı.
Basar çocuğum basar. Stres basar. Real Madrid iki sıfır önde.
Topu bile tutmuyor Neymar. Topu tutmuyorsun Neymar. İyi misin Neymar? İlla beni rezil edecek.
Ben maçtan önce Barcelona'nın ayarlarıyla oynadım. Hepsini düşürdüm sıfıra.
Bak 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 Rovaşata falan çekiyorum. <laughs> Tek yapamadım.
Sen düz gol at da.
Bip bip bip.
Benim oğlum da orada Ork'la oynuyor gençler. Alvaro Morata.
Yeter artık.
Şimdi nefis çalımlar düşünüyorum. Geçer mi o? Ne demek geç? Deneme bir iki üç. Of be. kırk ikinci dakika. Ter Stegen. Uzun bir atış. Modric olmuyor. Şimdi güzel.
Kör gibi kafa attık.
Hadi be. Faul var. İşte bu. Gareth Bale knuckleball. Gareth Bale knuckleball. Orası kaç metre? kırk altı metre mi? Yok, kırk iki metre. Kaç metre? kırk iki metre. Şimdi <laughs> bilirim çocuğum. Toni Kroos. Toni Kroos. Dur dur. Knuckleball'u yoktur belki ama önemli mi? Değil. Hop. Yaptı, yapmadı, yapamadı. Olmadı. Pekala. kırk üçüncü dakika. Dakikalar ilerliyor. Gareth Bale'dan klas ötesi. Şimdi olmadı. Eyvah. Bir dakika. Hoca bitir hoca. Hoca bitir hoca hoca. Pepe. Ha ha ha. Elleme elleme. Kaç. Çekil. Kart göreceğim.
Lan.
Aferin.
Ya ulan yaptığına bak ya Neymar.
Aa bitirdi. Karttan yırttım gençler, gördünüz mü? <laughs>
Aa, geri çekil dedim, topa gitti.
iki sıfır soyunma odasına mutlu, mesut ve moralli gidiyor. Sevgili Eflatun Beyazlar, ikinci yarıya başlıyoruz. Real Madrid kendi evinde oynuyor. El Clasico'ların tadı başkadır.
Ha? Ne oluyor?
Cristiano Ronaldo verdi Rodriguez'e. Hocam orada. Hocam.
Oo, güreştiler.
Geçmiş olsun. Geç. Hadi be. Bale gol oluyordu az daha. Dakikalar elli. Pepe verdi şimdi Toni Kroos'a.
Kafaya bak ya.
Toni Kroos çekti. Evirdi çevirdi.
Ya yok artık.
Enteresan vuruşları vardır. Enteresan vurur. Hadi.
Lan, lan ne oluyor?
<laughs> Bir şeyler oldu.
Ayağımı salmadılar.
Arda Turan orada faul yaptım ben. İkinci faul yaptım. Hoca bunları görmüyor. Hakem Real Madrid'den yana gençler. O zaman kay. <laughs> Sabaha kadar dans. Rodriguez indirdi. Busquets. Vurdurtmazlar onu çocuğum. Oo, oo, aferin sana Kiko Casilla. Nako verdi.
Verdim pas tekrar Nako'ya. Nako evirdi çevirdi, kıvırdı çevirdi. Kroos. Kroos. Verdi pası Ronaldo'ya. Ronaldo kaldırdı. Nefis hareketler ronaldo. Cristiano Ronaldo ama kaptırdı. Busquets şimdi. Artık maçta altmışıncı dakikaya yaklaşıyoruz. Oyuncu değişiklikleri yapılacak az sonra. Messi uzun kullandı. Rodriguez verebilir misin?
Allah.
Verebilirsin. Ronaldo alır mısın? Alamadın. Roberto al onu Kroos. Aferin sana Nako şimdi. Faul yapmadım.
Yeter hocam, onuncu faulünüz ya.
Böyle bir şey yok.
Tek tek iniyor adamlar, koşuyor öyle, biri azalıyor biri azalıyor.
Vay arkadaş. elli sekizinci dakikanın içerisindeyiz. Neymar kaleye baktı. Yok artık LeBron James. Ha? Rock'n'roll mu yapacaksın? Rock'n'roll. <laughs> Rock'n'roll yapıyor. Bir ara bir tırsmadım desem yalan olur yani. Enteresan bir vuruş.
Sıfır geç.
Az farkla üstten dışarıda. Nefis hareketler, nefis çalımlar.
Aa çıldırmalık ya.
Neler yapıyor Ronaldo? Hop! <laughs> Kandırdım. Hop!
<laughs> Ya çıldırmalık.
Hop! Hop!
Ya hocam yeter.
Hoba! <laughs> Çok kötü oldu.
Elim ağrıdı ya. Joystick çevireceğim diye.
Kasarım adamı. Oyuncu değişikliği. <laughs> Bakalım, gerek yokmuş gençler.
Ya çıldırmalık ya.
Herkes sağlam. Yorumlarınızı yazın. El Clasico yarın pazar günü oynanacak. Kaç kaç biter sizce? Ee, Real Madrid tuttuğumdan falan değil. Ben Real Madrid ya da Barcelona'yı tutmuyorum. Yani iki takımdan herhangi bir tanesini böyle aşırı sevdiğim falan yok ama Real Madrid iki bir alacak tekrar. Yenileyim ben skorumu.
Kaleyi bulan şuna bak.
Pepe. <laughs> Dur bir dakika oraya bakacağım diye bak uyanık. Uyanık gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya.
Gel buraya.
Gel buraya.
Gel buraya.
Gel buraya.
Ah ayağım kaldı orada.
Modric. Bale. Allah Allah dedim Bale.
Allah.
Bale. Bale neler yapıyor Bale, bir izleyin. Bale. Allah'ım dur olmadı. Tamam ver Bale'e. Verdi mi Bale'e? Geçmiş olsun diyelim mi? Modric. Matthew'dan alır onu. Güzel. Rakip şamşırdı artık, rakip şamşırdı. İçeri doğru uzun penaltı noktasına doğru.
Allah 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 Allah.
Kime atıyor görmüyoruz. Morata indirir onu. İndirdi. Rovaşata. Ronaldo! Yok böyle gol! Cristiano Ronaldo! C R yedi atıyor. Ronaldo! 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 Gelişine gömçürüyor topu Ronaldo. Müthiş bir pas Morata'dan, taştan gelen topu arkaya sektiriyor. Ronaldo gelişine voleyi bir çakıyor ki Allah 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 Allah.
Tut, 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 tut.
Evet oğlum. Evet oğlum, dediğin her şeye katılıyorum.
Aa yine bırakıyor ya.
Senin bu Emirman abin golü bile izletmedi bize. Verdim pası. Veremedim pası.
Hocam salar mısınız beni artık?
Toni Kroos. Saçma sapan paslar.
Heh, al.
üç oldu üç.
Çın, çın.
Suarez şimdi. Aman dikkat Suarez. Ver pası. Sen kime gidiyorsun oradan?
Allah.
Verdin mi çocuğum?
Allah elim kırılacak ha joystick arasında.
Al onu Morata. Olmadı. Mathieu.
Emirman maç bitse de gitsek diye dua ediyor. Faul yapmışım ben bir yerde.
Faul evet. Bak daldın daldın.
Rock'n'roll yapacak şimdi Emirman. Rock'n'roll gençler bakın. Knuckleball değil. Rock'n'roll. Bir de sarı kart vermiş. Ne yapmışım ben? Rock'n'roll'unu izliyoruz Emirman'ın. Yok öyle bir şey, kandırdı. Oo, gol olsaydı var ya üç gol yerine geçirirdim şunu yani. Gol olsaydı. Efsane bir vuruş. İzleyelim biz. Emirmanlık yapmayalım. İzleyelim. Çok güzel bir rovaşata yalnız ya.
Ya.
Gol olsaydı güzeldi hakikaten. Tebrik ediyorum ama olmadı. Bana ne? Ve ola başlattım bir dakika.
<laughs>
Casilla başlatıyor. Kroos.
Böyle böyle böyle.
Kroos nefis hareketler. Rodriguez o da verdi pasını. Nako. Nako hop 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 hop. Verdi şimdi. Ronaldo. Ronaldo nefis bir çalım.
Öf.
Ronaldo'dan bir ara pası.
Ulan.
Nako. Rodriguez. Nefis bir çalım daha Rodriguez. Dur hocam faul yapıyorlar hocam. Hoppala. Hadi be. Hocam hiç görmüyorsun faullerimi. Akacak oradan. Dikkat et.
Hayır Pepe sal beni.
Pepe.
Ya.
Aferin sana. Pepe. Şimdi Ronaldo verdi. Geçmiş olsun. Ama pas verdim. Niye vermedin o pası? Artık son anlar, son bölümler.
Ah. Ya sen nasıl ayağın var?
sekseninci dakika. Dakikalar seksen. Ramos kullandı taç atışını. Rodriguez verdi pasını Ronaldo'ya. Ronaldo geçmiş olsun. Alırım onu ve atarım. Dikkatle izler miyiz? Aa bastım. Bastım ya. Vallahi bastım. Ondan sonra diyor ki abi ne zaman PES maçı yapacağız ya? Bir daha yapacak mı? <laughs>
Ya vallahi unutmuşum, ciddi diyorum. Bence kolla alakalı, kol bozuk. Elim acıdı.
PlayStation dörtten oynamıyoruz ya ondan.
Aynen.
Ağır geldi sana. Morata! Güzel vurdu. seksen altıncı dakika. Hep böyle olur zaten. Kol bozuk. Bilmem ne. Oyun bozuk. Hocam faul var hocam. Ayağıma orama burama vuruyorlar. Iniesta öldü bitti. Iniesta çok yorulmuş. Messi etkili bir pas. Şimdi Pepe al onu çocuğum. Aferin sana. Nako verdi pasını. Kötü pas. Tamam Rodriguez ver pası. Nefis paslar bunlar. Morata çok güzel. Gareth Bale nefis hareketler. Hocam orada faul var. Bırak avantajı bana. Şov yapıyorum gençler. Geçmiş olsun.
Gel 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 gel.
Ola!
<laughs>
Ya erken orta yapayım dedim. Nereye vurdu?
Bu maç bence ben yendim yani.
Dakika doksan ya evde yoksan. üç dakikalık uzatma işaret ediyor. Işıkla bile Pepe indirdi. Modric önünden geçen topu izliyor. Daniel Carvajal bir gol bile yemek istemiyoruz. Carvajal olmuyor. Bitir hoca bitir. Hayır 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 hayır. Aferin. Kroos. Kroos itirdin mi? Aferin sana.
Bence o pozisyondan sonra ben yendim.
Nefis bir ar, kötü bir arpas. Çok çok kötü bir arpas. Ve bitti. Aldık mı aldık gençler. Hoplattık mı hoplattık. Hüplettik mi hüplettik. Diyor ki Ter Stegen sen diyor orada diyor yanlış hareket yaptın diyor. Sakin ol dostum diyor. Adamlar Real Madrid diyor. Yapacak bir şey yok diyor falan. Kavga ediyorlar. Real Madrid'de işte Böyle mutluluk var, böyle bir sevinç tablosu. Gençler gerçek maç ne olur yorumlara yazın. Yorumlarınızı okumaya çalışıyorum biliyorsunuz. Egemen Kaan'a katılıyorum. Bir şeyler söylüyor orada. Ve gençler Sesegel kanalına hala abone değilseniz ne duruyorsunuz? Aşağıdan hemen abone ol butonunu tıklayın ve siz de sese gelenler arasında yerinizi alın. Ayrıca hemen abone ol butonu yan tarafında bulunan bildirim işareti çıkıyor gençler. Mobilde de öyle, telefonda falan da öyle. Oraya tıklayıp bu kanaldan gelen bütün bildirimleri al derseniz attığım videodan anında haberdar olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Yarın iki video birden var. Öğleye doğru tekrar hatırlatıyorum. Galatasaray Fenerbahçe derbisi gelecek. Akşamda promosyonlu gole gelecek. Onları da kaçırmayın. Ondan sonra Emirhan'ın Instagram hesabına e, bir bakabilirsiniz, göz atabilirsiniz. Beni Twitter'dan... Hazır mısınız gençler? Eğer videoyu beğeniyorsanız beğen butonuna. Gömçürün çocuğum, gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar. Her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı. İşte bu.
Bunlar da kalbi yaptı.
Sen de mi yapacaksın oğlum kalp? Gel. Ve işte gençler, Egemen Kaan da kalp yapıyor size. <laughs> Yeni saçlarıyla. Sevgiyle kalın de.
Sevgili kalın.
Sevgiyle kalın.
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansınız.